Karga ile Tilki. Zamanın birinde saf bir karga yaşarmış. Bu karganın çoğu zaman karnı aç olurmuş. Yine aç olduğu bir gün ormanda dolaşıyormuş. Bir de bakmış ki çocuklar piknik yapıyor. Hemen onların yanına gidip bir parça peynir istemiş. İyi kalpli çocuklar da ona peyniri vermişler. Peyniri alan karga uçmuş uçmuş ve bir ağacın dalına konmuş. Karga peynirini gagasının ucunda tutuyormuş ve peyniri yemeye hazırlanıyormuş. Tam o sırada ağacın altından bir tilki geçiyormuş. Ve bu tilki ağaçta duran kargayı ve gagasının ucunda tuttuğu peyniri görmüş. Tilki, hmm, benim karnım da çok aç, bir oyun yapmalıyım ve karganın peynirini elinden almalıyım diye düşünmüş. Nefis peynirin kokusunu alabilen kurnaz tilki ağaca kadar yürümüş ve sinsi bir sesle demiş ki, "Merhaba karga kardeş, bugün çok güzel görünüyorsun. Bu kadar ipeksi tüyleri daha önce hiç görmedim. Renginiz de çok koyu ve siyah size çok yakışıyor. Diğer hayvanlar sizin korkunç bir sese sahip olduğunuzu söylese de ben inanmıyorum. Çünkü bu kadar güzel ve zarif görüntüsü olan bir kuşun bahsettikleri gibi çirkin bir sesi olacağını aklım almıyor. Eminim ki sesin de görünüşün gibi muhteşemdir. Keşke o muhteşem sesini duyabilsem ve bana bir şarkı söylesen." Böyle sözleri duymaktan gurur duyan karga sesini gösterme arzusuna dayanamamış. Gagasını açmış, gak gak demiş ve o anda peyniri aşağıya düşürmüş. Yere düşen peyniri yakalayan kurnaz tilki, "Teşekkür ederim, istediğim şey buydu" demiş ve gülerek peyniri alıp oradan kaçmış.